Birinci Mahmut döneminde alanlarından hangilerinde Avrupa ilk kez örnek alınmıştır? Evet. B ve D seçeneğinde özellikle yoğunlaştık, değil mi? Arkadaşlar bakıyoruz, kültürel anlamda Osmanlı Devleti'nin Batı'yı ilk kez örnek aldığı dönem neydi? Lale Devri'ydi. on sekizinci yüzyıldaki Lale Devri'ydi. Bakıyoruz teknik anlamda, kültürel anlamda e, Osmanlı Devleti'ni bu anlamda baktığımızda ilk olarak örnek alındığı dönem neydi arkadaşlar? Lale Devri. Bu yüzden kültürel alanda Lale Devri, yani üçüncü Ahmet dönemi ki birinci Mahmut'tan önceki Osmanlı padişahıdır. Doğal olarak ne yapıyor? Daha öncesinde örnek alındığı için ilk özelliği taşımıyor arkadaşlar. Teknik alanda bakıyoruz. Matbaa arkadaşlar örneğin Avrupa'nın ilk kez örnek alındığı dönemdir. Öyle değil mi? Yine nedir? Bu dönem baktığımızda Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'ne karşılık gelir. Ama askerlik alanında Batı'nın ilk kez örnek alındığı ders arkadaşlar birinci Mahmut dönemidir. Çünkü bakıyoruz Osmanlı Devleti'nde teknik, e, bilimsel, kültürel alanlarda ilk kez Batı Lale Devri'nde örnek alınırken Lale Devri ıslahatları içerisinde herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde askeri ıslahat bulunmadığı için askeri batılılaşma bir sonraki dönem olan kime kalıyor? birinci Mahmut dönemine kalıyor arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bolu seçeneği olacak. Evet. birinci Mahmut dönemindeki Batı tarzı ilk askeri okul kimdi? Hangi kurumdu daha doğrusu? Hendesehane.